Merhaba sayın seyirciler, MED NUCE Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan gelişmeleriyle yeniden karşınızdayız. Kürdistan'da siyasi soykırım furyası devam ediyor. Colemêrg ve Amed'de toplam 5 kişi gözaltına alınırken Van'da ise bir kişi tutuklandı. Colemêrg'de polisler 3 ayrı eve eş zamanlı baskın düzenledi. Evlerde yapılan aramaların ardından İdris Turgut, Ömer Kaya ve İdris Abi gözaltına alındı. Baskın ve gözaltı gerekçesi konusunda bir bilgi alınamadı. Amed'de ise gözaltıların hedefinde BDP'li yöneticiler vardı. BDP Amed İl Yöneticisi Hüseyin Daş ve Kayapınar Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Deniz, Mersin'den Amed'e gelirken gözaltına alındı. Amed girişinde yapılan yol kontrolünde gözaltına alınan Daş ve Demir'in Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü'nde tutulduğu bildirildi. Öte yandan 29 Kasım'da Colemêrg'de gözaltına alınan İsmail Temel, Van'da çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Örgüte yardım etmek iddiası ile tutuklanan Temel, Van F tipi kapalı cezaevine götürüldü. Edirne F tipi cezaevinde bulunan 15 PKK'li tutsak cezaevinde yaşanan hak ihlallerine karşı 1 Aralık'ta süresiz dönüşümsüz açlık grevi eylemi başlattı. Aileler tutsakların taleplerini kamuoyuyla paylaştı. Tutsak yakınları 120 PKK'li tutsağın eyleme destek vermek amacıyla üçer günlük dönüşümlü açlık grevi eylemi başlattığını, bu nedenle 30'a yakın tutsağın Silivri Ceza İnfaz Kurumu'na sevk edildiğini belirtti. Tutsakların yaşadığı hak ihlalleri ise şöyle sıralandı. Çıplak arama uygulamasının dayatılması, haftalık 10 saat olan ortak alana çıkma hakkının ayda 10 saat ile sınırlandırılması, hak ihlallerine karşı cezaevi idaresi ve savcılarına verilen dilekçelere yanıt verilmemesi, kaloriferlerin yakılmaması ve sıcak suyun verilmemesi, tutsakların hastane veya revire sevklerinin yapılmaması, yemeklerden her türlü yabancı maddenin çıkması, kantin fiyatlarının yüksek olması ve son kullanma tarihi geçmiş ürünlerin verilmesi. Alevilere yönelik baskılar devam ediyor. 2 gün önce 13 Alevi evinin işaretlendiği Semsur'da bu kez de Alevilere ait 5 konutun kapısı daha kimliği belirsiz kişiler tarafından işaretlendi. Semsur merkeze bağlı Yeni Mahalle 2691. sokakta bulunan 5 Alevi evi daha işaretlendi. Daha önce kırmızı kalemlerle işaretlenen evlerin şimdi siyah kalemlerle işaretlendiği bildirildi. Mahalle sakinleri güvenlik önlemi alınmasını isteyerek yaşananlardan dolayı kaygılı olduklarını ifade etti. Semsur'da 2 gün önce yine aynı sokakta bulunan 13 evin kapısı işaretlenmişti.
Türk ordusunun katliamları sınır tanımıyor. Kilis Efrin sınırında 7 yaşında bir çocuk katledildi. Savaş nedeniyle İstanbul'a göç etmek zorunda kalan ancak topraklarına geri dönmek için Kilis'e gelen Suriyeli grup sınırı geçmek istedi. Oylum köyünde devriye yapan askerler dur ihtarına uymadılar diyerek ateş açtı. Grup içerisindeki 7 yaşındaki Ela Şık Naif yaralandı. Hastaneye kaldırılan Ela yaşamını yitirdi. Baba Bekri Şık Naif ülkelerine dönmek için İstanbul'dan Kilis'e geldiklerini belirtti. Türkiye'nin askeri kışlaları ölüm evlerine dönüşmüş durumda sayın seyirciler. Şüpheli asker ölümleri kamuoyuna intiharlar olarak yansıtılıyor. Son olarak Manisa'dan gelen haber kışlalarda neler oluyor sorusunu bir kez daha gündeme getirdi.
Genelkurmay Başkanlığı
12 yılda 1036 asker intihar mı etti, öldürüldü mü bilinmiyor.
haftalık Temmuz
Savunma Bakanlığı intihar diyor ancak aileler ve sivil toplum örgütleri ölümleri şüpheli buluyor.
Karargah evleri tek değil.
Şüpheli asker ölümlerine her geçen gün yenileri ekleniyor. Son kurban Ünal Gündüz. Manisa'nın Kırkağaç ilçesinde zorunlu askerlik yapan Gündüz, koğuş penceresinin altında yaralı halde bulundu. 5. kattaki koğuşun penceresinden atladığı iddia edilen Gündüz, kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
Genelkurmay Başkanlığı internet sitesinden yapılan açıklamada 31 Temmuz
Konyalı Er, Gündüz'ün cenazesinin otopsinin ardından memleketine göndereceği bildirildi.
yayınlanan karargah evleri tek değil.
19 yıl önce Milli Güvenlik Kurulu kararıyla Özgür Ülke gazetesi bombalandı. Saldırıda yaşamını yitiren gazete çalışanı Ersin Yıldız anılıyor. Saldırıda çok sayıda gazete çalışanı yaralanırken gazete binası kullanılmaz hale gelmişti. Özgür basın çalışanları bombalamanın ardından durmadı ve bir sonraki gün çıkacak gazete için kolları sıvadı. Aradan 19 yıl geçmesine rağmen hala bu saldırının failleri yargılanmadı. Bombalamanın Tansu Çiller'in emriyle yapıldığı belgeleriyle ortaya çıktı. Gazete saldırının ertesi günü 4 sayfa olarak "Bu ateş sizi de yakar" manşetiyle çıkmıştı. O tarihten bugüne 50'yi aşkın günlük ve haftalık gazete baskılara meydan okuyarak yayınlandı. 1990'dan bu yana 30'u muhabir olmak üzere en az 76 Kürt basın çalışanı katledildi. Bununla birlikte onlarca gazete yüzlerce kez kapatıldı. 5'i imtiyaz sahibi ve yazı işleri müdürü olmak üzere 65 gazeteci hala cezaevlerinde.
İstanbul'a geçiyoruz. Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink'in katledilmesiyle ilgili dava duruşması bugün başladı. Duruşma öncesi Hrant'ın arkadaşları bir basın açıklaması yaptı.
Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink'in öldürülmesine ilişkin dava Nihayen hakkında ağırlaştırılmış müebbet ve 1 yıl 3 ay hapis cezası veren mahkeme
Çağlayan Adliyesi önünde toplanan grup adına açıklamayı Sermiyan Midyat okudu. Midyat, aradan geçen 7 yılda hiçbir devlet görevlisinin yargılanmadığını, aksine çoğunun terfi ettiğini hatırlattı. Bir milli mutabakat cinayeti olarak adlandırdığımız bu vakada devletin tüm kanatları suspus olmuşlar, perde gerisine çekilmişlerdir dedi ve ekledi.
sanık yeniden hakim karşısına çıkacak. Davanın görüldüğü İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi 17 Ocak 2013 tarihinde 19 sanık hakkındaki kararını açıklamış, sanıkların örgüt üyeliği suçlamasından.
Katilleri de zanlıları da iyi bilirsiniz. Biz de adalet talebinde inat etmeyi iyi biliriz. Sayın seyirciler, Türkiye'de iş cinayetlerinin geldiği düzeyi ifade eden rakamlar korkunç düzeyde. Kasım ayında 128 işçi iş cinayetlerinde yaşamını yitirdi. İşçilerden 10'u kadın, 5'i çocuk, 5'i ise göçmen. İstanbul İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi basın ve emek meslek örgütlerinden gelen bilgilerle hazırladığı raporu kamuoyuyla paylaştı. Rapora göre Kasım ayında 128 işçi iş cinayetlerinde yaşamını yitirdi. 128 işçiden 31 inşaat işçisi, 18'i tarım işçisi, 13'ü şoför, 13'ü tekstil deri işçisi, 12'si ticaret büro sektörü çalışanı ve 10'u maden işçisi. Trafik kazası adı verilen iş cinayetleri nedeniyle 49 işçi, ezilme, göçük nedeniyle 35 işçi, düşme nedeniyle 26 işçi can verdi. Kasım ayında ölen işçilerden 10'u kadın, 4'ü Suriyeli ve biri Çinli olmak üzere 5 göçmen işçi de iş cinayetlerine kurban gitti. Kasım ayında 5 çocuk da yaşamını yitirdi. Yarın 4 Aralık Madenciler Günü. Uluslararası Çalışma Örgütü ILO verilerine göre Türkiye dünyada madenci ölümlerinde ilk sırada yer alıyor. Önlenebilir iş kazaları sebebiyle Türkiye'de 2013 yılı henüz tamamlanmadan 80 madenci yaşamını yitirdi. Yaşanan kazalar bilirkişiler tarafından öngörülebilir ve önlenebilir olarak tanımlanıyor. AKP hükümeti ise grizu patlamalarını ve işçi ölümlerini kader olarak adlandırıyor. Uzmanların kader değil cinayet olarak tanımladıkları facialardan birisi de 10 Şubat 2011'de Mereş'in Afşin ilçesinde meydana gelen göçüktü. 11 emekçinin yaşamını yitirdiği faciada 9 kişinin cesedi 2011'den bu yana hala göçük altında.
Orada yatan insanlar
Cenazesi göçük altında kalanlardan birisi de Muhsin Koşan.
mevcut
Koşan'ın babası Cafer Koşan en azından çocuğunun kemiklerinin kendilerine verilmesini istiyor.
bayağı olsaydı, okyanusun da ortasında olsaydı bunu köpek
Cafer Koşan, hükümetin hiçbir önlem almamasına tepki göstererek bu insanlar ihmalden öldüler, bir an önce cenazemizi istiyoruz dedi.
var. Ama buradaki dört tane gariban yatan, yani 9 kişi de 4.
Mısır'a geçiyoruz. Mısır'da gösteri hakkını sınırlayan ve ceza öngören yeni yasaya karşı protestolar devam ediyor. Mısır'da göreve gelen geçici Cumhurbaşkanı Adli Mansur'un imzasıyla yürürlüğe giren yasa ülkedeki karışıklığı iyice arttırdı. Gösteri hakkını kısıtlayan, para ve hapis cezası öngören yasa özellikle üniversite öğrencilerini sokağa döktü. Başta Kahire ve İskenderiye olmak üzere birçok kentte yasaya karşı protestolar yapıldı. Biber gazı kullanan polis göstericilere saldırdı. Bu arada ordunun gücünü daha da arttıran yeni anayasa taslağı da tartışmalara neden oldu. Mısır'dan Nijerya'ya geçiyoruz. Nijerya 2009 yılından bu yana Selefi Boko Haram örgütünün eylemlerine sahne oluyor. El-Kaide bağlantılı grup bugün yine bir eylem düzenledi. Boko Haram örgütünün ülkenin kuzeydoğusunda bir askeri havalanına saldırı düzenlediği ve iki helikopteri tahrip ettiği bildirildi. Kentte 24 saatlik sokağa çıkma yasağı ilan edilirken sivil havalanı da bir süreliğine kapatıldı. Henüz ölü ve yaralı sayısı hakkında herhangi bir açıklama yapılmadı. Boko Haram yerel Hausa dilinde batılı eğitim haram anlamına geliyor. Son haberimiz Honduras'tan. Honduras'ta 24 Kasım'da yapılan ve hile karıştırıldığı iddia edilen seçim sonuçları yeniden kontrol edilecek. Sol muhalefetin pazar günü sokağa dökülmesinin ardından Yüksek Seçim Mahkemesi sandık kapanma belgelerinin sayılacağını açıkladı. Manuel Zelaya Sol Birlik adına 200 kişinin seçimlere yolsuzluk karıştığı gerekçesiyle yazdığı dilekçeyi Yüksek Seçim Mahkemesi'ne teslim etti. Dilekçelerde 16.135 sandığın orijinal kapanma belgesinin yeniden kontrol edilmesi isteniyor. Seçim sonuçlarına göre Sağcı Parti'nin adayı Juan Orlando Hernandez seçimleri %36.80 ile kazanmıştı. Haberleri sunduk. Bir sonraki haber bülteninde görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.